Yepyeni bir New State Mobile videosundan hepinize selam arkadaşlar. New State Mobile işbirliklerine kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Bildiğiniz gibi güzel bir oyun serisi var. Nier Automata ve Nier Replicant oyunlarıyla bir işbirliği yapacağını New State Mobile resmi Discord değil <laughs> resmi Twitter hesabından bize duyurdu. Bununla birlikte de tabi ne tür bir işbirliği olacak, yoksa işte hikaye görevlerine mi gelecek, ona mı gelecek, buna mı gelecek vesaire diye herkes böyle kafasından bir sürü fikir üretti. Ben de kendi fikirlerimi ve gelecek olan bütün ürünleri sizlerle paylaşacağım. Peki şimdi bu oyun nedir ne değildir? Şöyle bir oyunu görelim öncelikle arkadaşlar.
We are perpetually trapped in a never-ending spiral of life and death.
Oyun bakın. Böyle bir oyun. Şunun sesini azıcık kısayım. Böyle bir karakter var. Bu karakter böyle işte bununla savaşıyorsun falan. Oyunu direkt birebir oynamadım ben de tabii ama bu şekilde yani güzel, fena bir oyun değil açıkçası.
Is this a curse?
Yani isim yapmış oyunlardan da biri. Tabii oyunun içinde bu şekilde işte karakter var. Bu karakterle 4 tane karakter var.
Or some kind of punishment?
Bu karakterlerle olan işte savaşlar vesaire vesaire böyle bir şeyler mevcut.
I got a chance to.
Şimdi bize gelecek olan ne? Yani tabii ki kıyafetler ve hani tarzlar şeklinde olacağı kanaatindeyim ben. Çünkü hani çok böyle orijinal karakter tarzları var. Saç şekilleri özellikle baya baya orijinal. Oyun bu şekilde Nier Automata ve bir de Replicant var. Bunun yani çok benzer versiyonu, hemen hemen aynı. Peki gelecek olan şey ne? Şöyle bir duyuru yapmıştı New State Mobile Twitter hesabı. Yakında geliyor diye böyle bir işbirliği. Bakın 4 tane karakteri biz burada görüyoruz. Demek ki 4 tane farklı skin gelecek olarak adlandırabiliriz bunu. Bakın şunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. New State Mobile'in hikaye görevleri tamamen benim, şuraya da şöyle üstte şuraya linki bırakırım, tamam mı? Hikayesiyle, yani New State'in, Troy'nin hikayesiyle alakalı şeyler. Özellikle Troy haritasının hikayesiyle alakalı karakterler. O sebeple bu işbirliğinin karakterleri, hikaye görevlerindeki yeni karakter olacak gibi şeylere inanmayınız. Öyle bir şey yok. Yani <laughs> inşallah olmaz. Çünkü benim fikrim bu. Mantıken olmaması gerekiyor. Şimdi bu duyurunun ardından şöyle biz ürünlerin böyle bir toplu listesini gördük. Şimdi bu tarz bir şey var. Peki bu gelecek olanlar neler? Detaylıca da inceleyelim beraber. Tabii ki merak ediyoruz. Şimdi ilk gelecek olan şöyle bir kıyafet var arkadaşlar. Bu kıyafeti şöyle karakter üzerinde de görebiliyoruz. Şöyle baktığınızda gayet güzel. Bunun saçı da ayrı bir şekilde gelecek. Bunlar bir sandık içinde olur Muhtemelen. Ben o şekilde olacağını düşünüyorum. Sandık içinde gelir. Kıyafet ekstradan karakterin saçı vesaire. Şöyle bir gözünde de bir bandana görüyorsunuz. İkinci olarak şöyle bir set var. Sağ tarafta bacaktaki o tek tarafın sarılı detayını görüyorsunuz. Üstte de yine tek taraf sarılı. Onu da karakter üzerinde bu şekilde göreceğiz. Yine böyle bir saç deseni de oyuna gelecek diyebiliriz rahatlıkla. Şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir kıyafet var. Yine bu kıyafeti de karakter üzerinde şu şekilde göreceğiz. Yani orijinal. Gerçekten orijinal. Ben kadın karakterlerin kıyafetlerini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Siz de hangisini en çok beğendiyseniz yorumlara yazın. 1, 2, 3, 4 şeklinde. 4 demişken şöyle hemen 4'e de geçelim. Bu da dördüncünün arkadaşlar. Karakter kıyafeti bu şekilde. Karakterin üzerinde de şöyle görünecek. Yine iki tane erkek, iki tane kadın karakterden bahsediyoruz burada. Mevzu bununla alakalı. Şöyle baktığımızda oyun içinde karakterler üstünde bu kıyafetler nasıl görünüyor? İşte bu şekilde görünüyor. Şu bu ablamızın üzerinde görünen birinci setti. Bu da üçüncü olandı. Yani hoş, beğendiniz mi? Ben beğendim açıkçası. Böyle siyahlı miyahlı şeyleri falan bayağı severim zaten. Şöyle diğeri yine aynı az öncekinin arkadan görünümü. Şunların yani arkadan görünümü bu şekilde. Şöyle bu dört karakteri de arkadaşlar bu şekilde görebiliriz. İki tane kadın, iki tane erkek karakter olmak üzere gelecek olan setler ve saçlar bu şekilde. Şöyle bir adet nedir bunun adı? Paraşüt de var. Tabii ki tamamına bakacak olursak da gelecek olan şeyler işte paraşüttür. Şöyle bakın, parça parça gelecek bunlar. İşte şortu, üstü, saçı, ayakkabısı, bandanası. Şöyle sanırım bunlar süsleme. Çanta süslemesi olabilir. Şurada şöyle Emil's Head var. Bunlar da sanırım bir başlık maçlık da gelecek herhalde. Emin değilim. Tam geldiğinde yeni sezon içerisinde bunları detaylıca zaten kasa açılımlarında yaparız. Hepsini alıp oyun içinde de size gösterebilirim inşallah. Yani şansım yaver giderse diyelim. Evet arkadaşlar, yeni işbirliğini beğendiniz mi? Setler sizce güzel mi? Yorumlara yazmanızı merakla bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden videoyu da beğenip abone olmayı <laughs> unutmayın tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.